Bir oldu çapayı.
Merhaba, buraya yeni oyuncakçı mı açılmış?
Evet.
Oyuncakçı, ben senden oyuncak almaya geldim diyecektim. Kırdınız galiba oyuncağı.
Tamir tamir.
Tamir mi yapıyorsunuz? Ben çocuğuma tamir seti almak için geldim ama nasıl bir şey önerirsiniz?
Vallahi bilmem, seç beğen al.
Tamir seti istiyorum ama tamir seti istiyorum.
Bence bu öneririm ben sana.
Bu arabayı mı almamı istersiniz?
Hı hı.
Nasıl bir şey gösterinsene bana bir.
Çok drift atabiliyor.
Drift mi atıyor? Yapın bakalım bir. Ben şimdi çocuğa nasıl oynanacağını öğretemem. Siz gösterin bana. Çok mu yavaş gidiyor?
Yok.
Wow, hızlandı.
Ben basmıyorum. Bassam
Benim çocuğum 3 yaşında, onunla oynayabilir mi?
oynarsa bak. Hafiften basıyorum gidiyor.
Tamam. O zaman ben onu alayım.
Tek bir dikkate uğrayın. Kumandayı ağzına sakın almasın.
Tamam, ıslatmasın yani ağzında.
Hı hı.
Tamam, ben onu alayım o zaman.
Bak bir de yaylı sistem var. Nasıl biliyor musunuz?
Evet. Wow, süpermiş.
Hafiften bastırın gelin.
Yani koltukların altına falan girdiği zaman böyle iniyor değil mi?
Hı.
Evet, çok güzelmiş.
Böyle iniyor, rahatça da çıkıyor. Gösterelim mi?
Süper bir arabaymış. Şarjlı değil mi bunlar?
Hı hı.
Hadi gösterin bakalım.
Göstereyim.
Wow, süper. İyi ki de size gelmişsin.
Çok mu? Bir de ucuz ya.
Kaç TL?
500.
500 TL. Tamam.
İndirimli bu 350'ye.
Tamam, ben onu alayım, tamam.
Hı hı.
Paranızı buraya bırakıyorum.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam ben alırım.
Teşekkür ederim. Alabilir miyim artık?
Hı hı.
Kendiniz oynuyorsunuz.
Kapalı. Şu alttan da açıyorsunuz.
Kapattınız mı?
Off, off kapalı, on aç.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Merhaba, yine ben geldim.
Hoş geldiniz.
Çocuğum oyuncağı çok beğendi. O yüzden ona bir tamir seti almaya geldim.
Bozuldu mu araba?
Hayır, o bozulmadı ama oynamak istiyor. Tamircilik oynamak istiyor.
Gerçek mi oyuncak mı?
Oyuncak tabii ki.
Tabii ki de oyuncak.
Siz oyuncakçı değil misiniz?
Evet, gerçek de var.
Onu mu önerirsiniz?
Gerçek çok büyük.
Gerçek istemem. Çocuğum oynayacak.
İçine koyayım mı hepsini?
Evet, hepsini içine koyun. Nasıl oluyor ben bir göreyim.
Peki, bunları böyle koyuyorsunuz.
Eyvah, kıracaksınız.
Bunlar esnek.
Esnek mi?
Hı hı. Bir şey unuttum, bu çıkıyor mu acaba?
Şuradaki de çıkacak.
Hı hı.
Beyaz şeyi koymadınız. Wow, çok güzelmiş. Hem de tabure olarak oturur üzerine. Hem de böyle bir yere giderken.
Bu benim kadar kiloyu kaldırabiliyor.
Evet, bir de böyle bir yere giderken taşıması için de çok kolaymış.
Kolay.
Çok güzel. Ben çok beğendim. Kaç TL bunlar?
450.
450. Birazcık pahalı geldi ama bana.
Ama indirimli.
Birazcık daha ya. 400 olmaz mı?
200 ölçerim.
<laughs> 200 de çok ucuz olur.
<laughs>
Size haksızlık olmasın.
Yok ya. İkinci el yalnız.
İkinci el mi bu?
Hı hı.
Tamam, alıyorum ben bunu. Paranızı bıraktım buraya masanın üzerine.
Hı hı.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba.
Hoş geldin.
Yine ben geldim. Sizin oyuncaklarınıza oğlum bayıldı bayıldı.
Hı hı.
Bugün de ışıklı oyuncak istiyor ama nasıl bir şey alacağım?
Bak bu yeni geldi. Yeni geldi. Ben de şimdi şeyini yapıyordum. Yaklaş yaklaş.
Vay, böyle ışık mı saçıyor her yere?
Evet.
Yukarıya tutun bakalım.
Gözükmüyor güneş.
Yukarıda geceleri mi gözükür karanlıkta?
Her yere göz.
Bakayım, elime tutun. Wow, süpermiş. İyi ki de bugün gelmişim.
Yeni geldi.
Siz bütün oyuncaklarla siz oynuyorsunuz galiba akşama kadar.
Yeni testini yapıyoruz. Yeni ya.
Test mi yapıyorsunuz? Tamam, ben onu da alayım.
Hı hı.
Bunlar kaç TL?
Buyurun. Bak bu yeni geldiği için 1300 TL.
1300 TL.
Yine düşürdüm.
Tamam. Tamam, alıyorum.
Hı hı. Hadi görüşürüz.
Buyurun parasını.
Şuraya koyayım.
Bütün oyuncaklarımı alsam, ne yapsam? Hepsi çok güzel. Şuradaki scooter ne kadar?
Dükkan 85 milyar.
Scooter'ı da almak istiyorum ben. O ne kadar?
Oo. 5000.
5000 TL. Bakayım. Güzelmiş ama. Bırakın bir. Benim oğlum sürebilir mi bunu sizce?
Kaç yaşında?
3 yaşında.
3 yaşında sürer.
Sürer mi?
Bu zaten hı hı.
Işıklı değil mi bu?
Tek geceleri yani.
Geceleri yanıyor. Tamam. Geceleri, akşamlar parka gittiğimizde görür.
Bu zaten 3 yaş için ve 50 kiloya kadar taşıyor. Yani ben de 49 kilo olduğum için taşıyor.
Tamam. <laughs> Tamam. Hemen alıyorum onu da. Buyurun parayı. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.